Merhaba meraklı insanlar, ben Çağrı. Merak Listesi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konuşacağım konu mental fitness. Yani aslında zihnimizi nasıl koruruz, zihnimizi nasıl güçlendiririz, zihin sağlığımızı nasıl güçlendiririz? Bunu neden anlatıyorum? Örneğin merak listesine baktığınızda yirmi saat kuralında da bunu görebilirsiniz. İşte bazı içeriklere baktığınız zaman mindfulness'ta da aslında zihinden bahsettiğini görebilirsiniz. Ben biraz böyle galiba bu konulara takıntılı olabilirim ya da merak ettiğim çok fazla konu olabilir. Çünkü çok fazla öğrenecek ve çok fazla hayatımıza entegre edecek birçok çalışma var, pratik var. Bunları denemek beni çok keyiflendiriyor. Tabii ki denediğim her şey bana uymuyor. Bazı kişi için uyabilirken bana uygun olmayabiliyor. Dolayısıyla bunları araştırıp merak edip listeme kenara atarken bunları da paylaşmak da istiyorum. Şimdi mental fitness kavramını yani uzun süreden beri <laughs> paylaşmak istiyorum ama bir türlü kendimi hazır hissetmedim. Yani aldığım notlar var. Kayda girmek istediğimde hep bir ya biraz daha mı kalsam, sonra mı yapsam, bir şey daha mı okusam, şuna mı baksam, buna mı baksam dedikçe ötelediğimi fark ettim. Zaten daha önce bahsetmiştim erteleme hastalığına da giriyorum diye. Bu yüzden biraz böyle en son dedim ki artık paylaşacağım bunu. Hatta bu yüzden bu bölümü paylaşacağımı TEGEP'te yani Eğitim ve Gelişim Zirvesi'nde Öğrenmenin Yeni Araçları Podcast panelinde Duygu Yılmaz Hancılar ve Evrim Funda İnkaya Horoz'la beraber podcastleri anlattık. Orada da bunu da söyledim ki yani artık böyle birini bağlasın. Ondan önce de birkaç akşam sonra bunu anlatacağım dedim ve artık bağlandım. Yani bunu anlatmam gerekiyor artık. Yani bu artık böyle yani. Çünkü oradan beni şu anda dinliyorsanız benim bu bölümü kaydetmiş olmamı bekliyorsunuz. Çünkü ben böyle bir vaatte bulundum. Yani belki de kendimi zorlamak istedim, bilmiyorum. Eğleniyorum kendi kendime. Şimdi konu bu şekilde olduğu için paylaşacağım. Ve bu bölümde sizinle paylaştığım şey aslında hani mental fitness, büyük ihtimal zaten sen kelimeyi kavram olarak duyduğun zaman ne olduğunu farkındasınız. Bu yüzden çok buraya girmeyeceğim ama bu konuda mesela kendimizi yani zihnimizi nasıl koruruzla ilgili benim bulduğum birçok içerikten kürate ettiğim on beş tane adım var. Bunların hepsini denedim. Denediğim şeylerde de hızlıca üzerinden geçeceğim. Bölümü çok da uzun tutmak istemiyorum. Detaylarını hepsini aslında ben kürasyonlar halinde oluşturuyorum zaten kaynaklarımla beraber. Onları da Wiser'da paylaşıyorum bildiğiniz üzere. Oradan bakabilirsiniz. Öyleyse hadi gelin bölüme geçelim. Ama geçmeden önce her zaman söylediğim gibi merak listesini sosyal medyadan paylaşmayı, bölümün ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa ya dinlerken ah şunu da aslında bunu dinlese çok iyi olur dediğiniz kişiler varsa onlara göndermeyi ve tabii ki bölümle ilgili düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü gerçekten sizle konuşarak bölümler üzerine bakmak bana çok güzel bir öğrenme fırsatı sunuyor. O yüzden gelin birlikte öğrenmeye ve merak etmeye devam edelim. Hadi o zaman bölüme geçelim.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Şimdi zihin sağlığımız dediğimiz zaman özellikle pandemi hepimizi çok feci bir şekilde çarptı. Yani bu yalnızlık hissi, görülmeme, duyulmama hepimize böyle bir şeyler kabardı. Aynı ev içerisinde birçok kişiyle bile olsak kendimizin görülmediğini düşündüğümüz anlar oldu. Kendimizin değersiz hissettiğimiz anlar da oldu. Sosyalleşemedik, temas halimiz gitti, bir arada olamadık. Bunlar o kadar çok bizi etkiledi ki yapmak istediğimiz birçok şey bir süre sonra ertelemeye de başladık ve depresyona doğru gitti. seksen yedinci bölümde korku ve depresyon anlattım. Bu biraz beni tekrar pandeminin son demleri desek de yine bana bir hatırlattı bunun olduğunu. O bölüm dinlediyseniz zaten anlatmıştım o tarafı. Ve bu depresyon geldiği zaman nasıl kendimizi ifade edeceğimizi, nasıl destek alacağımızı çok fazla bilmiyoruz. Özellikle yapılan araştırmalar diyor ki depresyonda olan insanların yüzde altmışı yardım istemiyor ya da uygun yardıma, desteğe erişemiyor. Nasıl erişeceğini de bilmiyor. Bu çok büyük oran. Düşünsenize beş kişiden üçü depresyonda olduğunun farkına varmayabilir, doğru yardımı alamayabilir ya da hiç yardım istemeyebilir. Bu çok zorlu bir şey. Tabii daha önce hatırlarsanız nasılsın bölümünde de paylaşmıştım. Biz genelde nasılsın diye çok soruyoruz ve her sorduğumuz beş kişiden dört tanesi iyiyim dediği halde iyi değildi. Yapılan araştırma bunu göstermişti. Şimdi bunu bir araya getirdiğimizde etrafımızdaki insanlara nasılsın dediğimizde iyiyim dediklerini bir tekrar kulak kabartmak çok önemli. Çünkü belki de bu yüzde altmışlık kesimde olabilir ve nasıl destek isteyeceğini, nasıl yardım edeceğini bilmiyor olabilir. Biz de öyle olabiliriz. O yüzden bu konuda nasıl kendimizi destekleyebiliriz? Buna gelin beraber bakalım. Her zaman profesyonel destek çok çok önemli. Yani bölüm zihinsel olunca her zaman benim benim için en önemli şey, eğer ihtiyacınız olduğunu fark ettiyseniz, bazı şeyler zorlandığınızı bir psikologdan destek almak mucizevi bir etkiye sahip. Çünkü gerçekten kendi zihnimizi yapacağımız en büyük yatırım kesinlikle iyi bir terapistle çalışmak ve güzel bir kendimize alan açmak. Bunu kendimize hediye etme hali bence çok değerli. Bunu bu on beş maddenin haricinde söylüyorum çünkü bu ana çatısı zaten. Yani bu olmazsa olmaz. Şimdi gelin on beş tane maddeye geçelim. Bu maddeleri ayırırken de ikiye kategorize ettim. İkiye ayırdım kendi içerisinde. Bunların bazıları zaten bildiğimiz biraz hem fiziksel hem de aslında birlikte yapacağımız şeyler. Bir diğeri sadece kendimiz yapacağımız şeyler. Önce birlikte yapacaklarımızdan başlamak istiyorum. Sonra beraber biz kendimize odaklanalım. Önce genelden gidelim istiyorum. Bir, oyun. Yani direkt oyun oynamak aslında. Bu bilgisayar oyunu olabilir, kutu oyunu olabilir, herhangi bir oyun olabilir, fiziksel bir oyun olabilir. Yapacağımız şey gerçekten oyun oynamak. Keyif veren, bize iyi gelen oyunları tekrar keşfetmek ve içine girmek. Son dönemde zaten Netflix'e Squid Games'le beraber çocuk oyunları çok popülerleşti. Tabii oraya girmiyorum dizinin içeriğini ve anlatmak istediği şeyi ama Oyun oynamak gerçekten bizi çok iyi hissettiren bir şey ve bize iyi gelen, iyileştirici bir etkiye sahip. O yüzden oyun ekipleri kurmak, beraber oyun oynamak, birlikte hareket etmek, yani sosyalleşmek için müthiş bir etkiye sahip. O yüzden bilgisayar olabilir, yüz yüze olabilir, kutu oyunları olabilir. Bu tür etkinlikler yapmak bence çok çok önemli. İkincisi spor yapmak. Bu zaten aslında en önemli şeylerden bir tanesi. Her zaman biliyoruz zaten sağlam beden, sağlam zihin, sağlam bedende bulunur. Yani bizim aslında zihnimizi beslememiz için fiziksel olarak da çok iyi hale gelmemiz gerekiyor. O yüzden spor yapmak, kendimize uygun sporu seçmek ben çok önemli bir nokta. Ben mesela podcastler sayesinde inanılmaz yürüyorum. Artık eskiden beş dakikada gideceğim yere şu an podcast dinlerim. on beş dakikada, yirmi dakikada yürürüm deyip yürümeyi tercih ediyorum. Sonra zaten pandemiyle beraber toplu taşımayı kullanmak da azalmıştı. Bu yürümeyi teşvik etmek de çok iyi geldi. Yürüyüş de bir spor. Ve zihnimizi dinlendiren ve odaklanmamızı sağlayan çok keyifli anlardan bir tanesi. O yüzden spor yapmak zaten zihnimize iyi bakmanın en önemli noktalarından bir tanesi. Bu da zaten bildiğiniz bir para. Bu da zaten biliyordunuz yani. Üçüncüsü hikayeler anlatmak. Yani şimdi geçen hafta mesela Hikayenin Kapgel etkinliğindeydim. Ben de bir hikaye anlattım. Sahnede olmayı, eğitmen olduğum için seviyorum zaten. Ama hikaye anlatıyor olmak çok farklı bir şey. O sahneye çıkmak, sahneye çıkıp insanlarla paylaşmak. Çünkü anlatmak istediğiniz, kurduğunuz noktada gerçekten orada tepki verecekler mi, nasıl yaklaşacakları kestirmek gerçekten çok zor, o performansı sağlamak. O yüzden benim için böyle hep böyle heyecanlandığım şey noktadan bir tanesi ve çok iyi geliyor. Çünkü hikayeleri toplamak, zihnimizde onları yaratmak, kurgulamak zihnimizi gerçekten çok iyi çalıştırıyor. Ve çalışan zihinle beraber de daha zinde kalabiliyoruz. Ve bunu paylaşmak, ifade etmek, insanlardan geri bildirimler almak, toplamak, onları izlemek müthiş bir etkiye sahip. Gerçekten keyifli bir zihin için, mental fitness için hikaye anlatmak çok önemli. Dördüncüsü kitap okumak. Genelde hepimiz okuduğumuz zaman aslında belli bir kitap zevkimiz var, belli bir kitap tadımız var. Ve o aa, <laughs> kitap tadını kaybetmek istemiyoruz. Yani şimdi kitap tadı deyince şey oldu ama gerçekten de beğendiğimiz bir gustoya sahibiz. Belli kitaplar okumayı çok seviyoruz. O yüzden benim burada yani zihnimizi biraz daha zenginleştirmek için farklı, yani arada okuduğumuz üç dört üç kitabın, iki kitabın sonrasında başka bir tane alandan bir kitap sıkıştırmak, biraz onun üzerine düşünmek ben çok önemli. Bazen kişisel gelişim kitaplarını okuyorum. Bazen de hiç daha önce okumayacağım ya da normalde baktığımda ya arkadaşlar arasında dalga geçtiğimiz kitapları da alıp okumaya çalışıyorum ki ne demek istiyorlar, neler var içerisinde diye. Her zaman çok keyif aldığım ve çok önereceğim kitaplar olmasa da ya en azından şöyle diyormuş diyorum ve onunla zihnime atmayı seviyorum ben açıkçası. Bu da bence farklı bakış açıları sunduğu için zihnimizi geliştirmekte, en azından zihnimizdeki kasları geliştirmede destek oluyor diyebilirim. Beşincisi bir topluluğa dahil olmak ya da bir topluluk kurmak. Şimdi öğrenme ağları içerisinde çok konuşuyoruz bunu. Kişisel öğrenme ağlarında özellikle topluluk oluşmak çok önemli. Ve dolayısıyla aslında neden? Çünkü hem birlikte öğrenmek için çok önemli hem de bunun içerisine dahil olduğumuzda gerçekten yeni şeyler yarattığımız için, birlikte üretmeyi başladığımız için çok büyük bir yani etki yaratıyor ve zihnimizi de daha da aktif kılıyor. O yüzden mesela genelde bakarsanız Belli yaşlarda zihinlerini çok daha aktif olan kişilerin her zaman belli toplulukları var, konuşabilecekleri farklı farklı topluluklara dahiller ve bir arada onların içerisinden yararlanıyorlar ve onlarla besleniyorlar diyebilirim. Altıncısı öğrenme ağı yaratmak. Yani kişilerle öğrenme ağı yaratmak. Zaten biraz önce söyledim. O topluluklar gibi yerler yaratmak ama öğrendiğimiz yerleri kategorize edip meraklarımızı listeleyip bu alanda en iyi kimle içerikler paylaşıyorsa onlarla irtibata geçmek, onları sosyal medyadan takip etmek, onların ürettiklerini almak, bakmak ya da onlarla beraber olacak alanlar kurmak, topluluklara dahil olmak ve öğrenme ağımızı çeşitlendirmek, genişletmek ve daha da büyütmek. Bu sayede aslında zihnimiz de çok fazla zinde kalmaya başlıyor. Şimdi bu altı tanesi biraz daha fiziksel aktiviteyle birlikte yapılacak şekilde olan etkinliklerdi. Şimdi biraz daha bireysele doğru inelim ve bireyselde zihnimizi, yani kendimiz tek başımıza zihnimizi güçlendirmek için neler yapabiliriz? Hangi egzersizleri yapabiliriz? Burada da önüme çıkanlar şunlar. Bir, mindfulness ki zaten aslında ben de daha önce bahsetmiştim, mindfulness bölümü de var. Ona da bakabilirsiniz. Mindfulness yapmak, farkındalık çalışmaları gerçekten çok önemli. Çünkü düşüncelerimizi anlamaya, onların nasıl geliştiğini görmeye ve yorumlamamıza çok büyük bir imkan sağlıyor. Ve anda kaldığımızda da aslında o düşüncelerin gelip geçiciliği karşısında zihnimizde farklı düşünceler de yaratmaya başlıyoruz. Kendimizi farklı düşüncelere de açıyoruz. Zihnimizi biraz daha rahatlatmak için zihnimizde düşünmeye, gelişmeye, büyümeye bir alan kalıyor. O yüzden mindfulness çok çok önemli zihin pratikleri için. Bir diğeri öz şefkat çalışmaları. Bu biraz daha ilginç gelebilir dinleyen kişiler için ama öz şefkat gerçekten de bizim öğrendiğimiz, büyürken öğrendiğimiz bir kavram değil. Genelde dışarıya karşı çok fazla bunu gösteriyoruz. Özellikle arkadaşlarımıza empati kurup onlara şefkat göstermekte hiç çekindiğimizi düşünmüyorum. Ama kendimize karşı olan da bir filtre koymadığımızdan kendimize karşı çok büyük bir yargılayıcılığa sahibiz. Sert davranıyoruz, haşin davranıyoruz. Bu da bizi çok zorluyor. O yüzden kendimize karşı öz şefkatli yaklaşmak, kendi yaptığımız hatalardan dersler çıkartıp öğrenebilmemizi sağladığı gibi zihnimiz de aslında daha da olumlu bir etkiye sahip. Zihnimizi rahatlattığı için de biz hem kendimize olan ilişkimizi, kendimize kurduğumuz bağı arttırırken zihnimizle beraber de yeni olanları da daha fazla kucak açabiliyoruz. Daha fazla keyif alarak öğrenmeye başlayabiliyoruz. O yüzden öz şefkat çalışmaları da bence çok önemli. Well-being çalışmaları aslında bunlar içerisinde ama well-being ayrıca da bahsetmek istedim. Çünkü well-being dediğimiz, yani esenlik dediğimizde kendimizin iyi olma hali. Ama bu iyi olma hep mutlu olacağız anlamında olan bir şey değil. Yani kendi varlığımızla o anda bulunarak kendimize iyi hissedeceğimiz şeyler yapabilmek. Bu yüzden de zihnimize bakmak için çalışmalar yürütmek çok kıymetli geliyor. Özellikle şirketlerin birçoğu çalışanları için well-being projeleri yapmaya başladılar. Bu çok önemli bir adım. Ama bunu başkasından beklemek yerine bu tür şeyleri kendimiz başlamak çok önemli. Çünkü neyi seveceğimiz, neyi sevmeyeceğimizi deneyerek ancak kendimiz bilebiliyoruz. O yüzden de bu çalışmalara bakmak, göz atmak, neler yapabilirim, neler okuyabilirim, zihnime nasıl iyi davranabilirim, kendi iyi olma halimi nasıl güçlendirebilirim üzerinden well-being alanına bakmak bence çok kıymetli geliyor.
Ve onuncusuna geldik. Onuncusu da güvenli alan oluşturmak. İngilizce'de psychological safety diye bir kavram var. Yani güvenli alan oluşturmak. Bu iş yerlerinde çok önemli ama bence özel hayatımızda da çok önemli. Bu güvenli alan şunu demek. Belki yakın, yani yakında bununla ilgili daha ayrıntılı bir bölüm yapıyor olacağım. Güvenli alan kendimizi ifade ederken yargılanmayacağımızı, kızılmayacağını düşündüğümüz, utandırılmayacağımız, suçlanmayacağımız alanlar demek. Bu sayede aslında kendimiz olup daha rahat kendimizi ifade edebiliyoruz. Kendimizi ifade etme becerimizi geliştiriyoruz. Güvenli alanlarla o kura, güvenli alan kurabildiğimizde de karşımızdaki insanlar da bize öyle davranabiliyorlar ve kendileri olabiliyorlar. E kendi olmak zaten, kendin olabileceğin yerler görmek, yargılanmayacağını bilmek zaten aslında zihnimize çok iyi gelen bir şey. Çünkü bunu çok az buluyoruz. Ve bunu bulduğumuzda da sanki bir çöldeki vaha gibi bir alan. Onu da böyle çok hızlı bir şekilde kullanmaya başlıyoruz. Ve hayatımızda da bence hep tutmamız gereken vahalardan bir tanesi bu alan. on birinciye geldik. Bu sabah sayfaları. Şimdi sabah sayfaları kavramıyla ben tanıştığımda ne işe yarıyor ki bu demiştim. Sonra denedikten sonra özellikle de zorlu bir dönem içerisindeydim. İnanılmaz bir etkisini gördüm. İlk başta çok zordu ama sonrasında gerçekten katlana katlana arttı bunun etkisi. Julia Cameron'ın Sanatçının Yolu kitabında bahsediyor bu çalışmalardan. Genelde tükenmişlik yaşayan işte sanatçılarla beraber çalışan Julia Cameron bazı etkinlikler geliştirmiş. İşte birçok aslında farklı yerde olabilir bu. Adına sabah sayfaları diyor. Kalktığınız an uyanır uyanmaz hemen telefona falan bakmadan, o telefona elimiz gitmeden, yüzümüzü yıkamadan hemen diyor ki alın ki defterinizi yanınıza, üç sayfa zihninizden ne geçiyorsa akıcı bir şekilde yazın diyor. Hiç düşünmeyin ne yazdığınızı. Yani aklınızdan ona ne geçiyorsa onu yazın. Şu an görüyorum telefonum geçiyor, bilmem ne geçiyor. Rüyam gördüm, rüya yazıyorum. Ne olursa hiçbir şekilde elimizi kaldırmadan üç sayfayı doldurana kadar yazıyoruz. üç sayfa dolduktan sonra kalkıyoruz. Bırakıyoruz orada ve okumuyoruz tekrardan bunları. Buradaki çalışmanın önemi zihnimizde işte psikoloji sabotörler deniyor. Şiddetsiz iletişim tarafına çakallar dediğimiz sürekli konuşan şeyler var. Sizler de çok aşinasınızdır buna. O seslerin duyulma ihtiyacı var. Tıpkı bizler gibi. O seslerin duyulduğu zaman, yani onları aslında kağıda döktüğümüzde duyulduklarını görüldüklerini söyledikten sonrasında biraz da aslında etkisi azalmaya başlıyor. Biz zihnimizdeki tortuları, zihnimize kalmış o düşünceleri atıyoruz ve aslında güne daha pırıl pırıl sakin bir zihinle başlama imkanı sağlıyor. İlk bir haftadan sonra gerçekten bunun etkisini çok hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. on ikincisi günlük tutmak. Bu arada çok fazla görüyorum. Jurnal deniyor genellikle. Günlük tutmak gerçekten çok güzel bir pratik. Gün içerisinde yaptığımız şeyleri not almak, onlarla ilgili paylaşımlar için kendimize alan açmak çok kıymetli geliyor. Çünkü bunu yaptığımızda hem böyle hani o günlüğü değerlendirme şansımız oluyor. Hem de aslında kendi yaptığımız iyi şeyleri de görebiliyoruz. Bugün neler yaptık, neleri bitirmişim, neler bana iyi gelmiş. Bunları görebildiğimiz bir alana sahip olmak çok önemli geliyor. O yüzden günlük tutmak da zihnimizin diriliğini sağlamak için çok işe yarayan bir yöntem. Bir diğeri şükran pratiği yapmak. Bu hala bana zor gelen şeylerden bir tanesi aslında. Her sabah Sabah sayfaları yazdıktan sonra beş tane şükrettiğim, minnet duyduğum noktayı yazmaya çalışıyorum. Bu zorluyor bazen. Bazen de beş tane yetmiyor ama o gün beş tane de bırakmaya çalışıyorum hep. O yüzden böyle bir şükran pratikleri bakabilirsiniz. Benim yaptığım dediğim gibi sabah kalktığımda sabah sayfasını yaz, sabah sayfalarımı yazdıktan sonra gün içi, o gün ya da işte bir önceki günde minnet duydum, o anda hissettiğim, minnet hissettiğim beş tane şey yazmak. Bu kişi olabiliyor, an olabiliyor, olay olabiliyor ya da bir materyal olabiliyor. Çünkü gerçekten de işe yarıyor ve hani kendimizi tekrardan aslında o minnet duygusuyla beraber dolduruyor olmak güzel bir etki yaratıyor bende. O yüzden bence bu çok önemli. Ve sonuncusu, on dördüncüsü ise aktif umut. Zaten aktif umutla ilgili bir şey paylaştım. Özellikle stoacılık ve aktif umuttan bahsederken zaten bahsettim. Ama şöyle bir şey var. Umut dediğimizde bir kaynak. Kendimizdeki o kaynakları besleyecek alanlara ihtiyacımız var. Aktif umut çalışmasında sevdiğim bir yöntem var. Bir deftere bir kayık çizin diyor. Altına bir deniz olsun. Denizin altında kayalar var. Üst tarafta da aslında baktığınız zaman deniz var ve yani oradan da tekrardan kayalar var. Onlara gidebilirsiniz. Alt tarafta kayalar var ve eğer diyor ki sizin kaynağınız, umudunuz o denizdeki su olsun. Eğer umudunuzu kaybetmeye başlarsanız kayınız gidecek ve gerçekten de istemeseniz o kayalara çarpacak ve siz batacaksınız. Ya da umudunuzu çok yükseldiği zaman onu edilgen bir hale getirdiğinizde yine zor olacak. O yüzden aslında bunu dengelemek için bir şekilde kendi içinizdeki kaynaklarınızı etkili kullanmanız gerekiyor. O yüzden kaynaklarımızı gözden geçirmek, edilgen olan umudumuzu, edilgen olan halimizi, başkasına veren güçleri toparlayarak kendimize o gücü çekmek ve umudumuzu da aktif hale kılmak zihnimizi gerçekten çok iyi besliyor ve daha etkili bakmaya, daha iyi düşünmeye ve daha net olmaya başlıyoruz. Ve bu pratikler on dört tane saydığım şey gerçekten çok yapılabilecek şeyler. Hiçbiri o kadar zor değil. Önemli olan o adımı atmak, o harekete geçmek, beklemek ve bence en önemli şey de bu. Çünkü aslında bahsedeceğim, bahsettiğim şeylerin hiçbirisini böyle zorlayarak kendim yaptığım şeyler değil. Çünkü onların bana nasıl etki ettiğini biliyorum. O yüzden rahatlıkla size paylaşabiliyorum bu yöntemleri. Hepsini aynı anda yapmak zorunda değiliz. Bunların birkaç tanesini deneyebilirsiniz. Emin olun birkaç tanesi bile mental fitness'ınız konusunda size destek olacak. Bahsetmek istediğim konu mental fitness'tı ve nasıl zihnimizi koruruz sorusu için on dört tane yöntem önerisi vardı. Bunlar umarım hoşunuza gitmiştir. Ve bölüm burada noktalamak istiyorum. Tabii ki her zaman söylediğim gibi merak listesini, özellikle bu bölümü beğeneceğini düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa ona göndermeyi, sosyal medyadan paylaşmayı ve bölümle ilgili fikirlerinizi benle sosyal medya, Instagram'dan Küpeli Çağrı ya da merak listesi üzerinden paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşene kadar merakla kalın. Hoşça kalın.
Merak ediyorum.
Sen de merak ediyor musun? Neyi merak ediyorsun? Meraklı biri misin?
Merakını nasıl gidereceksin?